Arkadaşlar, arkadaşlar. otuz dokuz dakika oldu. Ben hala kapatmadım bunu. Bakın ne oldu bir de. Taşıyor. Vernel koydum. Vernel bile işe yaramıyor. <laughs> Çok sıcak, çok sıcak. Ay, çok sıcak. Uy. Hala kapatmadım. Sıkmasını bekliyorum sanki ben. Ama sıkmasını beklemiyorum. Ben kapatıyorum artık, yeter. Ay, buradan kapatmayacaktım değil mi? Taşıyor. Ben bunu kapatayım artık. Oh my god. Neyse, ben bunu sıksın. Sıkarken kapatacağım. Suyun içinde beklesin. Sabah hemen sıkmasını çekeyim. Sıkmaya çekeyim. Oy, çok güzel oldu ama. altıda yani gecenin altısında yani altı oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bu kadardı. Kapatıyorum ben bunu. Kapatmasını da sizle yapayım. Kapatamadım. Görüşürüz.